Şimdi yanımda Sude var. İlk elli, elli dört hatta.
elli dört, evet.
İlk elli diyemiyoruz değil mi?
<chuckles> Evet, diyemiyorum.
elli dördüncüsün. Harika. Bir kez daha tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir gününü bize anlatsan, olmazsa olmazların, rutinlerin, hatta böyle hataların, yanlışların, ya hatta böyle komik şeylerin varsa <laughs> dinlemek isteriz onları.
Hı hı.
Hafta içini farklı, ben hafta sonu farklı bekliyorum senden.
Hı hı.
Altyapın tabii ki olarak başladım bu sürece. Bunu en başta söyleyeyim böyle hani sıfırdan geldim, ilk yüze girdim falan, ilk elliye girdim falan böyle bir şey yok.
Evet, aynen öyle.
Bunu hep söylüyoruz biz. Kartal İmam Hatip'tesin zaten.
Evet.
Yani bunun verdiği de çok güzel bir ortam, bir hoca, öğretmen vesaire birçok şey var.
Hı hı.
Şimdi geldik şuraya. Bir gün.
Bir gün benim için mesela bir gün başlarken, hani, erken kalkmak gerçekten çok önemli ama benim için çok zor şeylerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Yani ben şu anda da erken kalkmakta zorlanıyorum. Önceki hayatımda da öyleydi gerçekten.
Önceki hayatın dediğin?
Eee, yani sınava çalışmadan önceki hayatımda da. Hani ben hep böyleydim ne yazık ki.
Ha. <laughs> Orayı ikiye ayırmışım.
Ç- <chuckles> Yani çok özeniyorum mesela gerçekten erken kalkan insanlara ama benim için çok zordu.
Evet, sınavdan önceki hayatım, sınavdan sonraki hayatım. Hmm.
Zaten daha çok mesela babam kaldırıyordu bizi, babam götürdüğü için. Bir şekilde kalkıyordum yani. Hazırlanıyordum arabaya gidene kadar.
Kaçta?
Kaçta? Yani altı buçuk civarıydı diye hatırlıyorum. Çünkü biz, evet, çünkü biz hani yedi olmadan evden çıkmaya çalışıyorduk daha çok.
Ortalama. Çok güzel.
Kardeşlerimi de bırakıyorduk okula.
Yani mecburen güneşten önce uyanıyordun zaten sen.
Evet, evet, aynen öyle.
Ama seni sana bıraksak uyanmazdım diyorsun orada.
Yok, uyanamazdım. Yani o yüzden mesela okula gidiyor olmanın bir artısı bu, hani mecbursun.
Değil mi? Hmm, bak farklı bir yere de bağladı burayı.
Yani ya da herhangi bir kuruma, yani o, o sizi mecbur bıraktığı için kalkıyorsunuz ve sonra kalktıktan sonra da aslında mutlu oluyorsunuz.
Anladım.
Yani iyi ki de kalkmışım hissi geliyor bana.
Hmm.
Her erken kalktığımda bu oluyor ama kalkana kadar çok zordu işte.
Tamam.
Ee, evet.
Uyanış yapıldı. Kahvaltı yapıyor muydun?
Annem sandviç hazırlıyordu sağ olsun. Her sabah hepimize sandviç hazırlıyordu.
Her gün sandviç mi yediniz?
Evet.
<laughs>
Yani işte içerikleri değişiyordu. Bazen çikolatalı yapıyordu, bazen başka bir şeyle.
Güzel.
Onları yiyorduk arabada. Ondan sonra yani bazen uyuyordum arabada. Hani çok uyanamadığım günlerde.
Bırak şimdi bazen <laughs> derken
Tamam, yani yemeği yedikten sonra uyuyordum.
önce bir, bir sindirim işlem.
<chuckles>
Sen bir yandan devam et. Bir yandan uyku.
Evet, ondan sonra işte okula geliyorduk. Okulda yol sanırım bir saate yakın, hatta bazen daha fazla sürüyordu.
Yol ne kadar sürüyor tahmini?
Çünkü işte kardeşlerimi Kadıköy'e bırakıyorduk.
Oo, her gün bir saat.
Sancaktepe, Kadıköy, Kadıköy, Kartal.
Oo, evet.
Kartal'dan Kadıköy'e daha çok trafik oluyormuş. O yüzden önce bizi bırakabiliyorlardı.
<laughs> Tamam, mantıklı.
Evet, eee, aynen.
Baba hesabı yapmıştır orada.
<chuckles> Evet, sağ olsun ya gerçekten yani çok işimize yaradı getirip götürmesi. Ondan sonra okula gittiğim zaman ilk başlarda diyeyim şöyle, ilk dönem mesela daha çok hani dersler oluyordu.
Hı hı.
Derslere giriyordum. İşte öğlene kadar ya da ders olmadığı zamanlarda da çalışıyorduk yani sınıfta.
Hı hı. on iki sınıf müfredata odaklı gidiyordunuz, doğru mu?
Eee, Evet, evet, aynen öyle. Sonrasında işte öğlen yemeği, sonra iki ders daha, sonra kurs oluyordu. Üç ders oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam çarşamba, perşembe, cuma oluyordu. Cumartesi de kursumuz vardı.
Hı hı.
Ona sonra geleceğim. Kurstan sonra da biz kütüphaneye geçiyorduk, okulun kütüphanesine. Orada da bir yani iki saat, iki buçuk saat, hani ne kadar vakit kaldıysa sekize kadar, babam sekizde geliyordu.
Hı.
Ee, O zamana kadar <chuckles> Evet.
Yine bir zorundalık var. Şimdi senin hayatında ben onu hissettim ama böyle bir zorunluluklar varsa Sude tamam ben mecbur çalışacağım ne yapayım falan der gibi.
Evet. <chuckles> Evet, mesela Hıh.
Peki şunu merak ettim. Diyelim o gün dersler çok yoğun, çok yorucuydu. Yine çalışıyor muydun sonra akşam yine çıkışta?
Evet, yani, tabii ki arada fireler veriliyor. Yani, mesela bazen dışarı çıkıyordum, bir şeyler, hani, alalım, yiyelim, edelim diye arkadaşlarla.
Hı hı.
İşte, hani, mesela yarım saat, kırk dakika gittiği oluyordu öyle.
Hı hı. Normal tabii.
Çünkü, yani, insan yoruluyor, o yorgunluğu atmak istiyor ya da mesela, hani, biriyle muhabbete dalıyorsun.
Hı hı.
Bu olduğu oluyordu ama her gün yapmamaya özen gösteriyorduk, yani.
Değil mi?
Hani, çünkü her gün olduğu zaman negatif etkiliyor.
Tabii.
Kopuyorsunuz bir de, hani, orada kaybettiğiniz vakit bir yana, bir de kopma sıkıntısı var. Eve gittiğin zaman devam edememe, işte, ertesi gün de aynı şeyi yapmak istiyorsun.
Hı hı.
Hani, o böyle kartopu gibi böyle büyüyor gibi hissediyordum.
Büyüyor. Doğru.
Eee, aynı şey mesela dizi için de geçerli. Hani, mesela kendinize ödül verirken böyle bağımlılık yapacak şeyler vermemek daha iyi bence. Çünkü o yorganın altına girdiğim zaman bir bölüm diye, hani, ben ertesi gün de onu yapmak istiyorum mesela.
Doğru.
O yüzden genelde öyle şeyleri yapmamaya çalışıyordum.
Ama bu da çok önemli bak. Çünkü bazı diziler var artık ya da şimdi herkes dizi de izlemiyor.
Evet.
Bazıları futbola çok biliyorsun kendini kaptırabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bazıları dizilere, bazıları YouTuber ya da sosyal medya vesaire ve bu akıp gidiyor bir süre sonra.
Evet. Evet, aynen öyle.
Durdurulamaz bir noktaya gidiyor.
Evet.
Sen akşam sekizde o zaman artık çıkışını sağladık oradan.
Hı hı.
Baba yine aldı.
Evet.
En az bir, bir saat falan yol var mı?
Yok, eve yarım saat sürüyordu.
Ha, akşam trafiği daha rahat.
Evet.
Yarım saatte geldin evdesin. İlk ne yapıyordun?
Hı hı.
Eve girdin.
Eve girdiğimde, yani, işte, ellerimi yıkama, eee, işte, annemlere merhaba deme, genelde onlar, işte, yemek falan yiyor oluyorlardı. Çantamı bırakıyordum, üzerimi, hani, değiştiriyordum.
Hı hı.
Yatak, yani, böyle şey, ot <chuckles> Evet, yani, yatağa, hani, uyumasam bile yatıyordum çünkü insan yorulmuş oluyor.
Direkt yorgunum çekilin falan diye öyle. Yemek yemiyor muydun bu arada akşam gelince?
Yemek genelde okulda yiyip de gelmiş oluyorduk.
Ha, orada yedin. Tamam.
Eee, o yüzden yemek sorun olmuyordu ve, hani, geldiğimde zaten böyle dokuza kadar hiçbir şey yok, yani, hiçbir şey yapmıyordum.
Hımm.
Bazen eğer, hani, o enerjiyi kendimde bulursam, işte, ya da yapmam gereken bir şey varsa mesela yine, hani, ben bu zorunluluklar dediniz ya, genelde kendimi çok zorlamamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü yapabileceğinizden fazla ya da yapmak zorunda olduğunuzdan çok daha fazla şey yüklediğiniz zaman kendinize motivasyon düşüyor.
Hımm. Doğru.
O yüzden, yani, çalışmayı size fayda sağlayacak minimum derecede götürdüğünüz zaman, ya, o beni daha böyle, hani, dinç uyanmama mesela sebep oluyordu. Hani, o akşam mesela yapmak zorunda değilken çok ağır bir şey yaptığım zaman ertesi gün hiçbir şey yapmak istemiyordum.
Zaten yapamıyorsun.
Evet, o yüzden, hani, onun dediğim gibi dengesini sağlamaya çalışıyordum.
Süper. Peki o akşam dokuzdan dedin ya bazı günler var bazı günler yok.
Hı hı.
Kaç sularında bir yatış var tahmini?
Ya, genelde on ikiyi buluyordu ne yazık ki. Biraz daha erken olsa daha iyi olurdu.
on iki buluyor.
Hani, on bir mesela bu benim keşkelerimden bir tanesi. on bir gibi yatsaydım büyük ihtimalle daha çok, hani, uykumu almış olarak uyanabilirdim ama bir şekilde mesela özellikle bence telefon bunun kötü bir şeyi, yani, sebebi bir şekilde saati on iki yapıyordu.
Hımm. Doğru. Hı hı.
Yani, eee, böyle, hani, elinizde bakıyorsunuz on bir çeyrek, hani, on bir buçuğa kadar, hadi sonra o bir bakıyorsunuz pijama giyilmiş, şey yapılmış, on ikide anca uyumuşsunuz.
Yapıyor, yapmaz mı ya? Bir daha Devam. Ve hep yani çok dersle alakalı şeyler değil zaten biliyorsun.
Evet, evet, aynen.
Bir de öyleleri var ya şimdi, "Aa, hocam dersle alakalı yerleri takip ediyorum falan diye girilebilir Instagram'a, YouTube falan ama sonrası kayıp gidiyor maalesef.
Evet. Yani, mesela benim keşfetim dersle en alakalı keşfetlerden bir tanesiydi YouTube'da. Özellikle onu o hâle getirmek için elimden geleni yapmıştım. Hani, böyle dersle alakalı videoları beğeniyorum, işte, abone oluyorum falan filan.
Evet.
Bir yere kadar işe yarıyor ama yine de sizin orada fazla vakit geçirmenize sebep oluyor.
Hı hı.
Bir süre sonra o da kötü bir bence şey yani.
O da çünkü sürekli izleme eğilimi sürekli değil mi? Ben ihtiyacın olmadan şey gibi.
Evet.
Şimdi bir eczaneye gitsek ilaçlar kötü mü? Değil.
Değil.
Yani bana fayda sağlamıyor. Ya da bir ne bileyim şifa alacağımız bir yere gitsek her şey güzeldir ama fazlası ya da gereksiz tadına bakınca bu sefer bu da zarar vermeye başlıyor.
Aynen. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Ama orada herhalde arada bizi bir izliyor musun herhalde? Yani eve gelince öyle yorgun yani şu adamı da bir göreyim Allah cezanı.
Evet, evet. <chuckles> <laughs>
<chuckles> Onu niye bakıyordun mesela? Geldin akşam. Ne oluyordu orada?
Mesela gerçekten motivasyon olarak düştüğüm zamanlarda özellikle sizin kanalı açıyordum. Çünkü, eee, yani sizin cümleleriniz ge- genellikle bana, hani, motivasyon veriyordu.
Hmm.
İşte, özellikle de mesela gelecek hayaliyle alakalı kurduğunuz cümleler.
Güzel.
Hani, sadece bir sıralama hayali değil. Mesela ben bunu çok yaşadım. Hani, bölüme karar veremiyorum, bari sıralama hedefiyle gireyim. Beni kesmedi yani hiç motive etmedi beni.
Hmm.
Hani, ilk yüz yapayım, e, sonra ne olacak gibi hissediyordum mesela.
Değil mi?
Ondan sonra, hani, birazcık daha bölüme karar verip ondan sonra ne yapmak istediğime karar verince mesela Boğaziçi hayali benim için birazcık daha ulaşmak istediğim bir şey oldu. Dolayısıyla, hani, orada kurduğunuz cümleler, hani, nereye faydalı olmak istiyorsun, sonunda ne yapmak istiyorsun gibi şeyler beni daha çok motive ediyordu.
Tabii.
O yüzden genelde sizi o açıdan izliyordum. Hatta böyle bakıyordum, hani, yeni video yüklenmiş mi?
İyi, çok güzel.
Yüklenmediyse aşağılara kaydırıp bir tane açıyordum.
Güzel. Peki yatış dedin ki on iki sularında oldu. Uykuların rahat mıydı? Yani böyle bazıları vardır ya böyle çok boğuşurken dile dalamaz, uyuyamaz vesaire.
Evet, evet. Yok, ben gayet güzel uyuyordum.
<laughs> Uykuyla arası iyi, o, o belli.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Ama ben şunu gördüm sende, birçok arkadaş da olabilir bu. Bazı arkadaşları uykuyu eline bırakırsak geçmiş olsun. Yani gidebilir. Mesela ben uykuyu sevmiyorum, itiraf etmem.
Evet, evet.
Gerçekten sevmiyorum. Yani beni bana bıraksan da pazar günü falan yani ancak bedenen çok yorgunsam evet uyuyabilirim.
Hı hı.
Ekstra uykularım oluyor.
Hı hı.
Ama sevmediğim için de kalkmak istiyorum. Sürekli böyle bir kalkış şeyim var. Hani geri dönmek istemiyorum oraya. Böyle bir şey.
Benim de tam tersi.
Heh, şimdi bazılarında bu olduğu için birilerinin onlara çok destek olması lazım.
<chuckles> Evet.
Bak sizde bunu aile çok iyi yapmış.
Evet, aynen öyle.
Yani inşallah böyle ha, izleyen veliler varsa da ama şey de yapmayın olur.
Annem, babam ikisi de.
Ya hocam işte iki defa dürttük kalkmıyor daha ne yapacağız falan değil işte.
<chuckles> Hocam babamın beni nasıl uyandırdığını bir bilseniz.
Ya bu üç olur beş olur.
Annem iki kapının arkasından alarmı duyup geliyor. Diyor ki bu niye on beş dakikadır çalıyor?
<chuckles>
Ben yanı başımdaki şeyi duymuyorum yani. Ben gerçekten çok ağır uykumuz var. Benim de mesela kardeşimin de öyle. Annemle babam çok uğraştılar yani.
Yöntem neydi mesela? Ne yapıyorlar sana?
Ya hani dokununca uyanıyordum ama sesle uyanmıyordum yani.
Evet. Ses sende tesir etmiyor artık.
Yok, hayır.
Ben bazen şey diyorum, biliyorum acımasızca mı? Anne babalara diyorum bunu. Gelin ve suyu yukarıdan aşağı hiç acımadan dökün lütfen.
<chuckles>
Böyle birkaç damlayla başlayın. Sonra baktınız uyanmıyor falan.
Evet. Anlaşma varsa arada, Kesinlikle olabilir bence.
Hı Hı. Anlaşma varsa derken.
Yani, hani, çocukla ebeveyn arasında.
Ha, yoksa?
Çünkü ya yoksa bazen geri tepebiliyor biraz ondan.
Ha, kavga çıkar anlamında diyorsun. Ha tamam anladım. Tabii canım bunu yoksa gidip pat diye hocam bu iyi fikir deyip çocuğa yarın kavgalı gürültülü bir şekilde aman yani kalkılır da nasıl kalkılır?
<chuckles>
Peki uyku da güzel uyandı. Zaten orada yeniden sabah rutinine dönüyoruz.
Hı hı.
Peki bir günün bu şekildeydi. Peki sonraki dönemde dedin ya bazı şeyler değişiyor biliyor.
Evet.
Konu çalışmalar yerini artık denemelere bırakacak. Seri denemeler gelecek. Sınava dört ay kala eşit ağırlık kararını aldın. Orada bir şeyler yeniden değişti.
Hı hı.
Oradaki bir günün ya da hafta sonuna da yakın olan gününü ben merak ediyorum yine.
Şöyle, özellikle mesela konu dinlemeye çok vakit ayırmam gerekmişti. Değişikliklerden bir tanesi oydu. Edebiyatta evet eksiklerim var ama tarihte çok büyük eksiklerim vardı.
Hmm, e, okula gitmiyorsun ama değil mi orada?
Onlar okula yani gitmem gerektiği günlerde, hani yoklama falan sıkıntı olacağı günlerde gidiyordum. Mesela denemeler oluyordu, o günlerde gidiyordum, okulda çalışıyordum. Şöyle tarihten hani doksan videoluk, onu da Ramazan Yetkin'den dinlemiştim.
Hı hı.
Kitabını aldım. Hani doksan video tamamen iki kere geçemedim ama ikinciye başlamıştım yani.
Hmm.
Biraz hani uzunlardı da videolar.
Evet.
Ya elimden geldiğince hani yapabildiğim kadar evet evet.
Hep izlemeye çalıştın onları. Çok güzel.
Çünkü bir de dinlediğimi unutuyorum mesela. Tekrar sorusu çıkıyor çok farklı bir yerden. Tarihte yani ilginç bir ders bence gerçekten.
Hı hı. Böyle.
Ne kadar çalışsanız bile bilmediğiniz bir yerden soru çıkabiliyordu. Zaten şeyde de A Y T'de de üç yanlışım tarih.
Tam onu diyecektim. Yani yanlışlar ve boşlar da gelmiş ki geliyor.
<chuckles>
Çok normal. Yani Türkiye'de ilk yüze giren tayfadan bile ikişer tane, birer tane soru kaçabiliyor oradan tarih coğrafyadan.
Evet, evet. Edebiyattan bir tane yanlışım var. Tarihten üç tane. O hala biraz içimi acıtıyor. <chuckles> O kadar çalıştıktan sonra. Ama sanırım ona daha önceden başlamak lazımmış.
Peki o
Yani dört ay yeterli bir süre değil.
evet. Ama sen dört ay ama yine yetmiş sana. Orası da güzel. Yani sen sıkıştırdığın halde iyi başarmışsın burayı.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey.
Şöyleydi aslında, ben hem eşit hem sayısal çözmeyi düşünüyordum. Daha kararsız olduğum zamanlarda. Hani o zamanlarda da şey diyordum, böyle beş bin falan eşit getirsem yeter diyordum. O zaman için o netler yeterli olacak gibiydi.
Hmm.
Sonra işte geçme kararı alınca dedim tamam yani sil baştan hani bütün eksikleri tamamlamamız lazım diye. Ondan sonra işte tarih çalışmaya başladım ki yani dediğiniz gibi yetti yani çok şükür.
yetmiş. Ki aslında son üç ay bile çok ciddi ivmeler kazanılabiliyor sosyalde.
Tabii ki aynen öyle.
Sadece amacım şu değil, aman yanlış anlaşılmasın. Herkes son üç aya bıraksın asla demem. Çünkü bazılarına bu geri tepiyor.
Evet.
Mesela sende bu çok güzel işe yaramış ama bir başka arkadaşım eyvah hocam ben bittim de diyebiliyor. Burada bir tehlike olabiliyor. Peki orada geldin son dönemler seri denemeler kısmı başladı.
Hı hı. Eee, şöyleydi, okulda deneme oluyordu, T Y T oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ertesi gün de A Y T oluyordu. Yani bir gün T Y T, bir gün A Y T.
Bir T Y T bir A Y T.
Ben hani çaprazlama yapıyordum.
Hı.
T Y T olduğu gün bir A Y T, A Y T olduğu gün bir T Y T yapıyordum.
Süper.
Son iki ay sanırım böyle geçti. Hani arada birkaç fire vermişimdir ama genel olarak böyleydi.
Hı hı.
Hatta son zamanlarda hani mesela hafta sonları evde kaldığım zamanlarda hani iki T Y T bir A Y T yapmaya başladığım bile olmuştu.
Çok güzel.
Çünkü hani kalmadı mesela, konu eksik kalmadı.
Hı.
Olabildiğince hani seri yapıp hani nerede eksik kaldı hani o bilgi kırıntısını da hani öğreneyim. Evet.
Öğrenmek amaçlı değil mi? Süper. Peki.
Resmen o zaman bize bir günümüz özetini hem konu çalıştığın dönemlerde hem geçiş yaptığın dönem hem de biraz aslında bu seri deneme dediğimiz ki seri deneme aslında en basit.
Hı hı.
Şöyle basit yani günü planı belli aslında. İki tane deneme atmak zorundayım, işte yapacak bir şey yok falan.
Hı hı. Evet.
Üzerine bazı analizler. Belki onu ilerleyen aylarda yine bir video daha çekebiliriz.
Hocam şey de söyleyebilir miyiz?
Belki orada.
Eee, analizlerle alakalı.
Ha tabii.
Çünkü ben, hani, arkadaşlarımda falan da bunu çok, hani, gördüm.
Tabii.
Siz de çok söylüyorsunuz. Yani analiz yapmadan deneme çöp yani.
Tabii.
Hiçbir işe yaramıyor ve mesela özellikle de analizin bence çok önemli olduğu derslerden bir tanesi fen.
Hiçbir anlamı yok. Hı hı.
Eee, ben yani bir eşit olarak fen çalışırken de sayısal olarak fen çalışmaya çalışırken de ben hiç sevmiyordum fen. <chuckles> Fizik derslerine falan böyle ağlayarak giriyordum. Arkadaşlarım sonra sokuyorlardı falan.
Ee.
Yani mesela fende ben şey yapıyordum. Her yanlış yaptığım sorudan hani hangi bilgiyi bilmiyordum da yanlış yaptım diye soruyordum. O bilgiyi not ediyordum.
Hmm.
Onları denemelerden önce hani sürekli okuyordum. Kesinlikle bence yapılması gereken bir şey.
Çok güzel.
Özellikle T Y T için. Benim mesela son zamanlarda hep on dokuz yirmi geliyordu netlerim ve bu kadar hızlı artmasını sağlayan şey bence oydu.
Hı hı.
Çünkü genel olarak hep aynı bilgileri soruyorlar.
Çok güzel.
Onları unutmadan seçmek lazım bence.
Hemen bir deftere topluyoruz.
Aynen.
Gri soru defteri diyorum hatta ben ona, biliyorsun. Onların hepsi beyaza dönmeli gibisinden.
Hı hı.
Ve bazen Türkiye geneli denemelerde, bazen normal denemelerden önce bile tık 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 okuya okuya zihnimizin buna ihtiyacı var diyorduk.
Evet. Aynen. Ben son gün bile sınava giderken okudum onları yani.
Süper. Son gün bile okumanın, hani bazıları diyor son günde bir şey yapacak mıyız?
Unutmayayım diye. Eee, kesinlikle bence yapılsın yani.
Yapabilirsiniz.
Özellikle ezberler çünkü çıkıyor yani.
Çıkıyor. Vallahi çıkıyor.
Gerçekten çıkıyor.
Hele sözel ve eşit ağırlıkçı tayfada yüzde yüz çıkıyor. Yani en az bir tane soru yakalanıyor arkadaşlar.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Bir bile sınavın kaderini değiştiriyor. Yani bir tane neti alalım şu anda.
Evet.
elli dörtte değilsin.
<chuckles> Evet, aynen öyle.
O arkalarda. Peki. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi ayaklarına sağlık. Bir selfie'miz var. Onu da çekinelim.
Tamam.
Bu yılın mottosu buydu. Hani selfie'de selfie'miz çekinmek oldu.
Hı hı. Sanırım geçen yıl şey imza mı oluyordu? Hıı.
Evet, sen bayağı iyi takipçisin bizi.
<chuckles>
<chuckles>